Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer de farklı bir video. Geçen sene kendi ketçapımızı kendimiz yapmıştık. Bu sene de aynı şeyi yapmak istedik. Çünkü geçen sene yaptığımız ketçaptan çok keyif aldık. Çok lezzetli oldu. Şimdi de domateslerimiz olmaya başladı. İlk parti domateslerimizden de ketçapımızı yapmaya başlayacağız. Ee, bu videoyu da sizinle paylaşmak istedik. Hem belki sizin için de farklı bir lezzet olur. Hadi bakalım videoya ufak ufak başlayalım. Eşimin hamaratlığını size de göstermiş olayım. Gerçekten mutfakta çok çok iyidir eşim. Düşünün yani burada bir Türk pastanesi açtık ve bunu çok uzun süre götürmeyi başardık. Her şeyi de eşim kendi elleriyle yaptı. O yüzden onun yaptıklarına gerçekten güveniyorum ve hoşuma gidiyor her yaptığı. Şimdi videoya geçelim ve nasıl yapıldığını eşimden dinleyelim. Evet sevgilim, söz sende, şimdi anlatmaya başla bakalım malzemelerimiz neler.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bu tarifi ben geçen yıl bir YouTube sayfasından buldum ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Keşke bilsem burada ismini verirdim. Ama çok güzel bir tarif. Şimdi domateslerimiz, bizim kendi domateslerimiz ama biz bu sene sadece çeri ektik. Çeri domatesi kullanıyorum. Hani siz isteğinize göre farklı domates de kullanabilirsiniz. Problem değil.
Geçen sene ektiğimiz çerilerden çok verim aldık. Salçamızı da biz neredeyse çeriden yaptık.
Evet, evet. Yani çok lezzetli oluyor. Bizim için problem değil. Yani domates illaki çeri olması gerekli değil. Onu belirtmek istedim başta. Şimdi malzemeleri tam birebir olarak veriyorum ölçüsüne göre size. beş kilo domates, yarım kilo soğan, on diş sarımsak. Sarımsaklarımız burada. Şöyle çevireyim. dört adet biber diyor, kapya biber diyor. Fakat bizde o yok. E, kapya biber falan olmadığı için biz zaten acı seviyoruz. Biz ketçapımızı acı istediğimiz için e, acı biber kullanacağız. Burada kapya biber diye geçiyor ama biz kapya biber kullanmayacağız. Kendi bahçemizden geçen yılda difrize atmış olduğum biberleri kullanacağım. E, Meksika çilisi ve küçük şu biberiye dediğimiz, bilmiyorum her yörede farklı bir ismi var. Bunları kullanacağız biber olarak. Bir çay bardağı sıvı yağ, yarım limon, iki kaşık tuz, yedi kaşık şeker, on beş yirmi adet karabiber tanesi, dört beş adet defne yaprağı, üç adet karanfil, bir çubuk minik çubuk tarçın ve malzemelerimiz bunlar.
Bir çay
İlk başta soğanları ve sarımsakları yağda soteleyerek işe başlayacağız. Daha sonra da yavaş yavaş diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Hep birlikte yapacağız.
Hadi bakalım şimdi soğanları ufak ufak keselim, parçalayalım. Domateslerin yeşil saplarını ayıklama kısmı kızlarıma kaldı. Onlar da şimdi o işe girişecekler.
Kızlarım başladılar. Hem yeşil saplar kopartılıyor hem de domatesler ortadan ikiye bölünüyor ki pişerken rahat olsun. Aynı zamanda blenderdan geçirirken de rahat rahat blenderdan geçebilsin domatesler.
Şimdi soğanların büyüklüğü küçüklüğü önemli değil. Çünkü bu pişecek. Piştiği zaman süzülecek, rondodan geçirilecek. Önemli değil yani, çok böyle yemeklik doğramanıza gerek yok. Her şey kendi bahçemizden, soğanımız, biberlerimiz, işte bu şekerler hariç, <laughs> şeker tuzu hariç onları üretmiyoruz.
Evet. Sarımsak.
Sarımsak, defne kendi bahçemizden, çok güzel aromalı bir defne ağacımız var. O, on, o da kendi bahçemizden. Çok,
Yani bit-, bitkisel gıdaların tamamı bizim bahçemizde.
evet,
Üretmek bize de keyif oluyor gerçekten.
kesinlikle. Her şey bize ait diye <laughs> kendi kendimizi <laughs> şey yapıyoruz.
Mutlu ediyoruz.
Mutlu ediyoruz. Hepsini biz yaptık. Kendimize ait.
Kendimiz ürettik diyeyim.
Ukalalık babında söylemiyoruz tabii ki bunu. Mutluluk babında konuşuyoruz hep. Keyif alıyoruz çünkü.
Evet, kızlar da bu arada son sürat kesimleri yapıyorlar. Ayıklamaları yapıyorlar. Canlarım benim, hamarat kızlarım.
Evet arkadaşlar, şimdi bak soğanımız bayağı öldü. Şimdi ilk önce baharatlarımızı atıyoruz. Yani defnesini, işte karabiber, karanfil ve tarçınını. Şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi domatesleri yavaş yavaş ekliyorum.
Domates çok gibi gözüküyor ama şimdi piştikçe onlar çökmeye başlayacak zaten.
Karıştırarak ekliyoruz. Ve araya biberleri atalım.
Yalnız geçen sene bu yetiştirdiğimiz Meksika çililerini biz buzlukta tuttuk fakat bazıları feci acı arkadaşlar.
Ama çok güzel, çok lezzetli, farklı bir aroması var.
Evet.
Seviyoruz acıyı. Ailecek çocuklar da seviyor.
Kesinlikle.
Ve acı ketçabı da çok özledik. Burada acı ketçap yok.
O yüzden kendin pişir, kendin yap aslındayız.
Evet. Özlediğimiz bütün lezzetleri kendimiz yapıyoruz. Yapabildiğimiz kadarıyla elimizden geldiğince.
Fakat geçen hafta eşim bir baklava yaptı. Onun da videosunu çekecektik ama sonradan jetonumuz düştü.
Unuttuk. Bir dahaki sefere.
<laughs> Bir dahaki sefere size onu da çekeceğiz.
Şeydi, Christmas için baklava yaptık. Komşularımıza dağıttık.
Komşularımıza da dağıt.
Christmas'larını kutladık.
Evet, buradaki komşularımız çünkü eşimin yaptığı baklavayı çok seviyor. Bizim dükkanımız açıkken de devamlı gelip alıyorlardı.
Evet.
Biz de onlara bir hoşluk olsun dedik.
Çok mutlu oldular. O da tabii insanı daha çok mutlu ediyor.
Tabii. Pozitif hale geliyoruz.
Evet.
Evet, domatesler ufak ufak kıvama geliyor, çökmeye başlıyorlar.
Yavaş yavaş öyle karıştıracağız. O zaten çökecek biraz sonra hepsi. Sonra altını kısacağız. Yavaş yavaş pişecek. Ama bir biraz daha çöksün ki şekerini, tuzunu ve sirke ve limonunu, yarım limon vardı ya, onları da koyduk mu içine.
Sirkesi.
Sonra yavaş yavaş arada karıştıra karıştıra. Bayağı çünkü uzun pişecek bu. Kısık ateşte. Kendi öz bu şey suyunu atacak. Bayağı bir helmelenecek. O hale.
Domates fazla suyunu atacak yani.
Hı hı, evet. Bu iyi bir şey.
Suyunu saldıkça biz de bunu buharlaşmasını sağlayacağız.
Şimdi ilk önce işte tam böyle kaynama noktasına geldiği zaman kapalı, ondan sonra kapağı açık şekilde karıştıracağız. E, tuzunu, şekerimizi koyduk. Şimdi tuz burada mesela çok etkili değil arkadaşlar. Kendiniz damak tadınıza göre tadına bakarak ayarlayın.
Türkiye'deki gibi bir acı tuz tadı almıyorsunuz buradaki tuzlarda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tam bir saat oldu. Ee, öbür ocaktan buraya geçireli. Bakın bayağı bir kaynadı. Daha da kaynayacak. Hep böyle arada karıştırarak yavaş yavaş pişecek. Tam başından soğanları sotelemeye başladığımızdan beri tam üç saat oldu. Bakın ne kadar azaldı. Yavaş yavaş kaynıyor. Şöyle bir karıştıralım. Bak koyulaşmaya da başladı. Tam dört saat oldu arkadaşlar. Şimdi altını kapatacağım. Bir yarım saat dinlendireceğim. Sonra süzmeye başlayacağım. Onları da çekeceğim size ayrıntısıyla.
Evet, altını kapattım. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Bir yarım saat dinlensin. Ondan sonra süzmeye geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, süzme işleminin de sonuna geldik. Çok şükür süzüldüler.
Evet. Şimdi süzgeçtekini de alalım. Şimdi ben bunu biraz daha kaynatacağım. Çünkü hafif daha duru suyu bak kenarlardan belli oluyor. Belki bir yarım saat, bilmiyorum, belki de bir saat e, şeye göre. Hani şu duru, evet, şu duru suyu kalmayacak.
Suyunu çekmesine göre
Bakın kıvamı artması lazım.
kıvamı artacak.
Daha ip gibi akmıyor. Böyle pıtır pıtır düşüyor. O yüzden biraz daha kaynatacağım.
Yine de üç dört litre çıktı galiba şeyimiz.
Bilmiyorum kaç litredir ama bayağı.
Ketçapım.
İşte geçen yıl dört şişe mi çıkmıştı, böyle yaptık.
Ketçapımız. Evet.
Keşke daha fazla yapsaydık diye ayıplandık açıkçası.
Kesinlikle.
Yani bu kadar güzel hoşumuza gideceğini düşünmedik.
Olsun ama domates kurusuydu, ıvırıydı, zıvırıydı derken, salçasıydı derken domatesimizi tamamen kullandık.
Tabii kesinlikle.
Geçen sene biz ne kadar ektik? yüz seksen kök mü ektik?
O civarlardaydı.
Aha. Bu sene az ektik ama. Salça falan yapmayacağımız için.
Tabii geç salçamız var daha geçen seneden. Şimdi şu şekilde bunu bir devireyim ben bu artık. Rahatlıkla. Gram ziyan etmeyiz yalnız. <laughs>
Kesinlikle. Çekirdeği kabuğu bile komposta gidiyor bunların.
Evet. Evet, şimdi altını açalım. Bakar mısın nereye indi? Bak tam şuradaydı.
Hı hı.
Şimdi oraya indi.
Neredeyse yarısı kayboldu.
Şeyi de tabii ki posasını da çıkınca altına ortaya getireyim.
Posası da çıkınca. Hadi bakalım kaynasın bu da biraz.
Çok hızlı kaynarsa dibi tutabilir.
Hı hı.
Yarım saat kırk beş dakika daha kaynattım. Kıvamına geldi. Şimdi de blenderla çekiyorum.
Yani bu şekilde olacak kıvamı. O daha da kendini çekecek. Tam geçen seneki kıvam oldu şu an.
Biraz soğuduktan sonra da şişelemeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şişelememizi de yaptık. Ketçabımız artık hazır. beş kilo domatesden aşağı yukarı iki buçuk litre ketçap çıktı. Size şuradan kıvamını da göstereyim. Akışkanlığı bu şekilde. Tabii biz herhangi bir renklendirici vesaire kullanmadığımız ve biraz da domatesleri yarı kırmızı iken toplayıp yaptığımız için görüntümüz de bu. Daha kırmızı domatesle ve içine kapya biber koyarak ketçabınızın rengini biraz daha kırmızı hale getirebilirsiniz. Ha, İlla ki sanayi tipi olsun diyorsanız üstüne biraz da kırmızı boya ilave edebilirsiniz ama biz doğal olanını daha çok seviyoruz. Seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Uzaklardan hepinize sevgiler, selamlar. Bir ketçap videosu da böyle oldu.